Arkadaşlar, herkese Tekirdağ'ın en büyük ilçesi olan Çorlu'dan merhaba. Şu anda Çorlu merkezde bulunan Hacı Bekir Kılıç Camii'nin bahçesinden sizlere sesleniyorum. Biliyorsunuz ben Selçuklu, Osmanlı tarihi camileri tanıtımını yapıyorum. Buradaki Hacı Bekir Kılıç Camii 2013 yılı yeni bir cami. O yüzden ben size bu camiyi tanıtmayacağım. Bu camide ikindi namazını Mustafa kardeşimle beraber kıldıktan sonra bahçesinde dikkatimi bahçedeki bulunan ağaçlar çekti. Sizlere ben bu ağaçlardan bahsedeceğim. Gelin bakalım bu ağaçların önünde sizlere neler neler anlatacağız. Çok önemli. Bakalım ne kadar güzel hakikatler ortaya çıkacak. Bakın. Bu bir zeytin ağacı. Hemen yanında incir ağacı var ve onun yanında da bir zeytin ağacı var. Yani iki tane zeytin ağacının ortasında incir ağacı. Şimdi bu zeytin ağacı ve incir ağacı bize neyi hatırlattı?
Evet, Kur'an'da ve tinu ve zeytunu ve turisinin ve hazel beledil emin lekad halaknel insane fi ahseni takvim ayetini ve Kur'an'ın 33 ayetinin ahir zamanın manevi hastalıkların tedavisi olan Risale-i Nur hakikatinde de incir ağacıyla alakalı olarak kendisi çamur yer, yavrusu olan meyvelerine halis süt vermesi bilbedahe nihayetsiz rahim, kerim, şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiğini kör olmayanlara gösterir şeklinde Risale'de, Bediüzzaman eserlerinde de incir ağacı hakkında bahis vardır.
Evet, bakın incir ağacı diyor ki kendisi çamur yer ve meyvesi olan yavrularına süt içirir diyor. Biliyorsunuz incir ağacının dallarında ve meyvelerinde süt vardır. Bakın hemen kırdık. Şöyle süt çıktı. Görmüş olduğunuz gibi.
Kendisi çamur yiyor.
Kur'an-ı Kerim'in 95. Tin suresi. Tin incir anlamına geliyor. İncir ve birinci ayetinde incir ve zeytine andolsun diyor. Vettini ve zeytun ve turisinin ve hazel beledel emin diye böyle Kur'an-ı Kerim'de güzel bir bahis var. Zeytin ve incir ağacını böyle yan yana görünce bu hakikati sizlere bahsetmek istedim. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç ve dikkat çekici bir husus. Bu incir ağacı ve rastgele dikilmemiş. Yani bu hakikati bilen salih bir hocamız ya da bir vatandaş buraya bunları ekmiş. Bizler de Kur'an-ı Kerim'in 95. Ayet suresi olan Tin suresini okuyalım ve hikmetlerini araştıralım. Mustafa kardeşimizin de dediği gibi Risale-i Nur'da Kur'an-ı Kerim'in bu asıra bakan imani noktadaki tefsiri olduğu için orada da çok güzel bahisler var. Ve Tin suresini incelediğimizde de insanın en güzel surette yaratıldığı ve daha sonra en aşağılıkların aşağısına indirildiğinden çok güzel hakikatlerden bahsediyor. Onu biraz okuyup tefekkür edersek çok güzel istifade edeceğimize inanıyorum. Çorlu'dan, TEKİRDAĞ Çorlu'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun.